Tamam, gel şimdi buna.
Burada sakın bana vurma.
Bir dakika bekle, bir şey yaparız. Veriyorum. Tam veriyorum.
Ha bak.
Tamam, al bu kazmayı. Kaz bunu.
Atabilir.
Aşağı gel.
Geliyorum.
Kaz bunu. Aferin. Tamam.
Elmas çıktı.
Al elması eline. Al elması eline al. Ona değil. Eline al.
Aldım.
Tamamdır.
Elmas atacağım sana.
Al al at. Tamam, veriyorum. 2 dakika atsın bana bunu.
Atıyordum. Attım. Al elması.
Tamam, sağ ol.
Kendime de alacağım.
Tamam.
Bir tane daha elmas var. Onu da ben alayım.
Tamam. Dur kaydı durduralım dur.
Hocam. Dur. Sana elmas bulduk biz. Elmas çok güzel.